Safranbolu sokaklarından geze toza, aradan dereden dolaşa dolaşa sonunda kuzunun yanında soluğu aldık. Efendim burası hep böyle tarihi bir yer. Şu anda bulunduğumuz yerde Kadıoğlu. Şimdi ne yapacağız? Bu kuzuyu şöyle de önce şunu ustaya merhaba demeyi unuttum. Ben de kuzuyu görünce. Hayırlı Ramazanlar.
Merhaba efendim. Hayırlı Ramazanlar efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler iyiyiz. Sizler de iyisiniz inşallah.
Bizlerdeyiz. Memleket neresi?
Memleket burası. Safranbolu'yum.
Safranbolu.
Evet.
Ya bu Safranbolu'nun meşhurmuş kuzusu.
Evet. Safranbolu'nun kuyu kebabı meşhurdur.
Meşhurdur. Birazdan kuyumuz hazır mı? Yavaş yavaş hazır oldu mu?
Kuyu, kuyumuz hazırlanıyor. Isınıyor şu anda.
Bu böyle köz olunca
Odunlar yanacak. Tamamen köz olacak. İki saat burası ısınma aşaması var.
ondan sonra bunu aşağı indireceğiz.
Evet.
Peki şimdi bunu isim neydi?
Erol. Erol Aydın.
Erol Bey, Erol abi. Bunu nasıl temizledik? Hangi aşamadan geçtik? Kaç aylık bu?
Bunlar altı aylık kuzu. beş ile altı ay civarında. Bu kuzu şimdi böyle ortadan ikiye böleceğiz. Kuyumuz ısınırken hazırlayacağız. Ee, daha sonra dışına bir sos süreceğiz. Kuyuya atıp işte kapağını kapatıp iki saat sonra
Geri çıkartacağız.
çıkacağız.
Peki. Yani böyle bütün olarak inmeyecek. Yarım.
Yani böyle ortadan ikiye böleceğiz. Pişmesi içimi servis yaparken doğraması kolay olur.
Peki sosunda neler var?
Sosu e, ayran, e, süt karışımı yapıyoruz.
Ayran süt karışımı.
Kızarması için.
Hadi o zaman indirelim. Kuzumuzu kuyuya doğru bıraktık. Biraz sonra gideceğiz. Biraz sonra dediğim bir iki saati bulacak. Onu oradan çıkartacağız. Ondan sonra da nasıl servis edildiğini ekranlarınıza getirip Safranbolu'nun kendine has sofrası biraz sonra sizlerle buluşacak. Ama dedik ki bu arada boş durmayalım. Ya genelde benim ablalarımı görürdüm ben bu hamurun başında. Burada bıyıklı biri var. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Ne oldu, ablalarımın elinden almışsın mesleğimi. Benim ablalarım bunu daha güzel yapar. Elleriyle açar.
O eskideymiş.
Artık bende diyorsun.
Yani
Memleket neresi?
memleket Bartın.
Bartın'a yakın, az şurası bir saatlik yol.
Yani
Bir dakika, açmaya başladım da bir ne olduğunu anlatsaydım bari. Usta isim neydi?
anlatalım. Akif Karaman.
Akif Usta, ne hazırlıyorsun bize?
Sa- Safranbolu'nun yöresel bükmesini yapıyoruz.
Yöresel bükmesi.
Evet. İçinde kavrulmuş kıyma, kuru soğan, maydanoz ve ıspanak var.
Peki bunun hamurunun özelliği var mı?
Hamurun özelliği herhangi bir hamur yani. Sonuçta mayalı hamur olduğu için her yerde yapılan hamur.
Her yerde yapılıyor.
Özelliği fazla yok.
Peki, peki bunu da bekleyelim. Bu da sofrada yerimizi alacak. Üzerine de ne sürüyorsun?
İçinde ayran karışımı yumurta var. Üstünde kızarsın diye sürüyoruz.
Yalnız burada da bir şey söyleyeceğim. Hamurun üstüne ayran karışımı yağ. Kuzunu, kuzunun üzerine ayran karışımı yağ. Mutlaka ayran karışımı yağ her şeyde olacak herhalde.
Ya ayranla yumurta kızartıyor.
Kızartıyor. Peki bunu da attık. Şimdi bunu da bıraktık. Kuzuyu attık bıraktık. Bükmeyi attık bıraktık. Zerdeğinin de dolapta hazır olması var.
Bizim buradaki kebabımız hazır olana kadar bekleyelim. Sonra hep beraber hepsini ekranlara getirelim. İşte bizim altı aylık kuzumuz piştikten sonra bu hale geldi. Şimdi bu gidecek ama ben desem ki usta biz Türk filmlerindeki gibi Erol Taş gibi bunu böyle ortaya bütün istiyoruz. Pilavla beraber ellerimizle yiyeceğiz. Öyle bir servis var mı?
Var tabii efendim. Siz nasıl arzu ederseniz her şekilde hazırlarız.
Zaten yazmışsınız. Burası diyor eviniz, müşteri değilsiniz.
Evet.
Ama böyle de yersek şimdi başka masalardan rahatsız olurlar.
Yani genelde öyle oluyor.
Ve bunun fiyatını bana kim söyler? Ben bu kuzuyu tümden yemek istiyorum. Kaç lira Safranbolu'nda?
<laughs> Efendim bu yaklaşık
beş yüze beş yüze olur mu bu iş?
aşağı yukarı tahminen. Yani
beş kişi yüz elli lira verdik mi bu bize yeter. Benim gibi beş tane bir kuzuyu.
on kişiye yeter bu efendim. elli lira yeter. <laughs> E tabii on kişi ama size göre bilmiyorum artık.
on kişi mi? Ben böyle bakınca Tarık Akan gibiyimdir. Acıkınca Erol Taş'a dönerim.
<laughs> Evet.
O zaman usta sen bunu götür bildiğin gibi en güzel yerinden ortaya tepsimiz hazır olsun.
Fazla bekletmeyelim bunu. Evet.
Görüşeceğiz kuzu. Peş peşe Allah yürü ya kulum demeye başladı. Önce kuzuyu çıkarttık. Şimdi bükmeyi çıkartıyoruz. O da geldi. Orada şimdi servisi hazır hale gelecek. Oradaki usta da bir havalarda genç kardeşim diyor. Ben de bunu keseceğim. Sanki çok işi. Öğren de pişir. Kesmesinde ne var bu işi? Ama baksana Taner, bu genç kardeşime dönsene. Bunu kes desek hepsinin ucundan bir lokma atar mideye. Şaka bak, küstü bize. Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. Güzel kardeşim benim. Bak orada bir de pilav var. Şimdi bunların hepsi ev yapımı baklava var. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Biz bir okus pokus diyelim. Böyle bir bükmeden, kuzudan bir görüntüler ekrana gelsin. Sonra hepsi sofrada buluşsun. Sofra başında en son noktayı hep beraber koyalım.
İşte kuzu kuzu geldim dilenince kapandım dizlerine, bu kez durulur mu? Ateşe verdim yaktım da geldim.
Az önce klipte izlediğiniz Tarkan'ın şarkısını işte kuzu kuzu geldim diyor ya. Ben de sofraya kuzuyla beraber kuzu kuzu geldim. Tabii daha iftar saatinin olduğu için bu hafta tadına bakamayacağım.
Evet, evet.
Ama bunların hepsinin intikamını önümüzdeki haftalarda ben alırım.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Şimdi ustam önce bize kuyu kebabını yaptı. Ondan sonra şimdi kuzumuz içeriye mutfağa gitti. Ondan sonra şu anda tabakta kuzunun hangi bölümleri var? Buralar kuzuların neresi?
Burası kuzunun ön kolu. Burası döş, pirzola yeri.
Burası pirzola yeri, burası ön kolu, başka
Evet. Burası da döş yeri.
döş yeri. Yalnız tabağında maşallah var.
Ya ben
Bu bir kişilik mi, iki kişilik mi, üç kişilik mi?
bu şimdi kişiye göre değişiyor tabii. Bunu <laughs> iki, genelde iki kişilik ama iki kişi, bir kişi yani kim?
İki kişilik değil mi? Böyle gayet güzel hazırlandı. Mutfağa girdi, işte biberi geldi, domatesi geldi. Kaç gram et var burada yaklaşık?
Burada yarım kilo et var.
Yarım kilo et var. Şimdi bunun yanında pilav yiyeceğiz. Kadıoğlu pilavı mı?
Evet, şehzade.
Şehzade pilavı. Şehzade pilavı. Bunun üzerinde yine kaşar.
İç pilav, sos var, özel bir sos.
Özel derken tarifini vermez misin?
Söyleyemiyorum onu, evet.
Yani sos yapıyoruz üzerine.
Üzerine bir e, harç yapıyoruz.
Fırına veriyoruz güveçte.
Fırında kızarıyor. Tabii içinde o kadarını söyleyelim.
Şeyi vermek istemiyorum yani.
Kaşar da var yalnız.
Kaşar artık onu ben ben de anladım.
Yani başka türlü.
Yani kaşar da karışımlı.
Onu kaşar karışımlı ama şöyle gösterdiğimiz zaman iç pilavın üzerine yani şimdi bana bana biraz beşamel sosuyla kaşar karışık gibi geldi ama evde deneyen hanımlar olur ama her şeyi yerinde yemenin lezzeti bambaşkadır.
O kadar gelsin. Taş yerinde ağırdır biliyorsun.
Taş tabii ki. Peki ev baklavasını mı tavsiye ediyorsunuz, zerdeği şey mi, safranlı zerdeği mi?
Valla şimdi yöresel olduğu için bu baklava ev yapıyor, ev yapımı. Bu da biz yapıyoruz kendimiz, ustamız yapıyor bunda. E şimdi safran özel bir durum biliyorsunuz.
Burası da Safranbolu.
E herhalde. Zaten bakın resimde göreceksiniz. Kamerayı gezindirebilir yani orada. O polenlerden tek tek toplanıyor. İşçiliği de çok ama çok
Çok da değerli zaten. Safranın kilosu bin lira var mı?
on altı milyon civarında.
on altı bin lira değil mi?
Gramı.
on altı bin.
Bin, evet.
on altı bin. Yani
Yaklaşık yirmi bin lira, on altı bin lira.
O civarda işte.
on altı bin ile yirmi bin, yani eski parayla on altı milyon.
Eski milyon
Neredeyse bir araba parası.
gibi.
Bir kilo safran bir... Faydası nedir bu safranın?
Valla bu benim çocukluğumda şunu söyleyebilirim ben. Verem hastaları çoktu. O zaman balın üzerine böyle verir gidirirlerdi verem hastalarına. kırk birin içinde de var bu. kırk bir mesir macununda. Çok kuvvetli bir madde yani.
Peki bunun süt muhallebiden farkı herhalde süt yerine safranlı su mu kullanılıyor?
Safran. Sütlacın yerine safran koyuyoruz. Sütün yerine. Sütlaç malzemesi. İşte pirinci, nişastası, şekeri ve safranı.
Şimdi tabii herkes merak ettiği yere geleceğiz. Şimdi ben hep örneğimi iki kişi olarak veriyorum. Biz iki kişi Safranbolu'ya geldik.
Evet.
Dedik ki aynen bu sofradan istiyoruz.
Evet.
Bu sofranın başına iki kişi geçtik.
Evet.
Sıralamamız belli efendim. Önce bükmemizi yedik. Salatamızı afiyetle götürdük. Ondan sonra şehzade pilavıyla kuyu kebabını ağır ağır midemize oturmasın tadını çıkartarak ağır ağır mideye indirdik. Ondan sonra da zerdemizi bir de ortaya baklavamızı söyledik.
Tamam.
Bir yüzlük olur muyuz iki kişi?
Olur. Olur. Yüze biter bu iş.
Bu iş yüze biter değil mi?
Çay kahvesi de bizden olur.
Çay kahve sizden kaç lira saydan bunun hakkı? Adam başı elli liraya mı?
Ya kırk elli civarı. Öyle söyleyelim.
Ama hani bir kere geliyorum hakkını vereyim hepsinden yiyeyim diyorsan elli liraya adam başı gözden çıkartacaksınız.
El, yani normalde o yani. Normal. Doğru. O tadıyla yani.
Çayı ka...
Görüyorsun işte.
Vallahi şimdi ben kendi adıma söyleyeyim. Ben bence makul bir fiyat. Şurada yarım kilodan fazla et yiyoruz.
Makul yani.
Yanında işte onu yiyoruz ama hani para, paran yoksa, sıkıntı varsa ama illa yemek istiyorsan mesela tek çeşit
Evet.
Tabii.
Bir bir de söyle.
ortaya kuyu kebabı kaç lira?
Evet. Herhalde. Nasıl?
Kuyu kebabı kaç lira porsiyon?
yirmi üç lira porsiyonu.
Yani yirmi üç lira ayranla beraber hani yirmi beş liraya da gelip kuyu kebabı da yiyebilirsiniz.
Ha. Ama diğerleri koyarsan elli kırk civarı.
E, e, kırk elli civarı.
O da normal yani.
Peki bunu da öğrenmiş olduk. Efendim diyoruz ya bu ara yiyemiyoruz ekran karşısında tabii ki ama bundan sonra hakkını vereceğiz.
İnşallah.
Şu güzel klip ekranlarınıza gelsin. Safranbolu'da dolu dolu Anadolu devam ediyor.